Otizm ve şizofreni gibi rahatsızlıkların mercek altına alınıp tedavi geliştirme çabasında farklı bir yola başvuruluyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde laboratuvar ortamında geliştirilen insan beynine ait çok küçük parçalar tıbbi araştırmaya ışık tutuyor.
Nohuttan daha küçük boyuttaki bu doku parçaları bilinmezlerle dolu insan beynine yeni bir perde aralıyor. Aralarında otistiklerin bulunduğu bir grup kişinin deri hücrelerinden geliştirilen beyin dokusu Stanford Üniversitesi'nde yapılan tıbbi araştırmanın merkezinde. Her biri alınan kişinin D N A'sını taşıyor. Onlar aslında yaşayan hücreler. İnsan beyninde düşünme, algı ve dil gibi işlevlerden sorumlu serebral korteksi oluşturuyorlar. Bu doku parçaları otizm ve şizofreni gibi rahatsızlıkların mercek altına alınarak tedavi geliştirme çabasında kullanılıyor. Bu çalışma aslında bir ilk değil. Onlarca laboratuvarda araştırma amacıyla insan beyni dokusu geliştiriliyor. Araştırmayı farklı kılan belli hastalıkların incelenebilmesi için beynin sadece belli bölümlerinin geliştirilmeye çalışılması.